Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü TV ana haber bültenini sunar.
2019 yılında müracaat ettiğimiz, 2022 yılının Eylül ayında kazılarına başladığımız, Ocak ayının başında doğalgazının meşalesini yaktığımız ve bugün nihayetinde evlerde kullanmaya başladığımız doğalgaz sevincini ilk ailemizle, Akbulut ailesiyle yaşıyoruz. Tabii benim bu konuda sözüm vardı. Hangi evde ilk yakılırsa ben orada çay demleyeceğim. Çayımızı da demledik. Gürpınar için tarihi bir gündür. Bu konuda emeği geçen tüm dostlarımıza, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Enerji Bakanımıza, Aksa Doğalgaz'ın Sayın Bölge Müdürü Musahip Bey'e çok emek verdi. Milletvekillerimize ben teşekkür ediyorum. Tabii bu Gürpınar için bir adımdır. Hayallerimizin gerçekleşmesi için bir adımdır. Gürpınar'ın büyümesi önünde iki engelimiz vardı. Biri doğalgaz, biri konut. İnşallah Mart ayında konutların da temelini atarak ilçemizi büyüteceğiz ve hak ettiği yere getireceğiz.
Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü TV ana haber bültenini sundu.